Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Valla belediye başkanımız güzel çalışıyor. Yani sağ olsun.
İnsan sağlığı için güzel bir şey yani.
Çok teşekkür ederiz abicim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. İnsan sağlığına verdiği önemden dolayı.
Hizmetlerinden memnunuz. Başarılarının devamını dileriz.
Teşekkür ederiz sanayi esnafını unutmadığı için öncelikle. Hizmetlerin daha başarılı, daha daim olmasını temennimizle ondan çok teşekkür ederiz.
Başkanımızın hizmetlerinden çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Allah inşallah bu günlerden tez zamanda bizi kurtarır.
Belediyemiz de sağ olsun elinden geleni yardımları yapıyor. Belediye başkanımız da mümkün olduğu kadar elinden gelen bütün imkanlarını seferber ediyor. Belediyemizden memnunuz. Belediye başkanımızın göstermiş olduğu çabadan dolayı memnunuz. Kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda bugünleri atlatacağımızı umut ediyoruz.